Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Meizu on yedi Pro'nun özelliklerine bakacağız. Arayüzünde gezeceğiz. Ben ekstraları göstereceğim arkadaşlar sizlere. Böyle çok farklı, yani aynı şeyleri göstermeyeceğim. Farklı olarak göreceğimiz neler var onları göstereceğim. Daha sonra ekran testimizi yapacağız ve kamera ayarlarına bakacağız. Bu daha düzgün bir video olacak diye umuyorum. İnşallah olur. Evet, bakalım. İlk önce Settings'e başlayalım. Evet, bu ayar çok önemli. Şimdi geleceğiz. Evet. Ulan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Network Speed Up, yani Ağ'ı hızlandır özelliğimiz var. Burada neler var? Dual W LAN Acceleration. Yani aynı anda iki tane modeme birden bağlanabiliyor. Örneğin evinizde bir tane Türk Telekom var. Arkadaşınızda da Süper Online var. Türk Telekom'un hızını beğenmiyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki senin Süper Online'ında ortak olayım ben. Ondan sonra Türk Telekom'u kapatmıyorsunuz. iki nokta dört gigahertz biri, beş gigahertz biri olmak üzere iki ağ birden bağlanabiliyorsunuz. Yani atıyorum on megabit Türk Telekom, yirmi beş megabit Süper Online'ınız var. otuz beş megabit olarak kullanabiliyorsunuz. Ayrıca alttaki ise Mobile Network Assisted Acceleration. Yani mobil ağ verisiyle hızlandırma. Bu, bunu neyi de gördük arkadaşlar biz daha önce? Samsung'da vardı bu özellik. Meizu hem çift Wi-Fi kullanmayı hem de mobil ağ kullanmayı sağlamış. Gerçekten harika bir özellik. Bakın arkadaşlar, bunun ikisini de açtım. Türk Telekom hattım var. Yani A V olarak gözüküyor. Ve T P-Link modemden de yine Türk Telekom internetim var. Speed test yapıyorum. OK diyorum. Gördüğünüz gibi Main Network Speed ölçümü artı Mobile Data Network diyor. İkisini birlikte kullanıyor yani şu anda. Evet, muhteşem hızımı görüyorsunuz. İkisi birlikte ne kadar hızlı. Evet arkadaşlar, böyle gözüktü. Gördüğünüz gibi mobil ağım açıktı zaten. Bunu kapatıyorum. Ondan sonra tekrar şey yapıyor. Tekrar giriyorum. Bakın ana network ağ speed ölçümü diyor. Yani şu anda sadece Wi-Fi'imden aldığı hız.
Bugün ikisini birlikte ölçtüğümde iki nokta yediye kadar çıkmıştı. Şu an sanırım bizimkiler içeride video seyrediyor. O yüzden çok yavaş çıktı. Evet. Planımızda bu vardı. Network şey. Portable Hotspot. Tamam. Bluetooth, N F C Connected Device. Meizu Mutual Transmission. Bu da güzel bir özellik. Çok hızlı veri aktarmayı sağlıyor. Sadece Meizu'lar arasında değil, Çinli diğer markalarda da bunu yapıyor. Gördüğünüz gibi burada nelerimiz var? Evet, otomatik parlaklık, gece modumuz var. Burada her taraf, hatta temalar bile arkadaşlar rengi koyulaşıyor. Mesela bu arka plan normalde daha canlı bir renk. Bakın hemen şey yapalım. Hatta siyahlaştırabildiği temalar olursa direkt siyahlaştırıyor. Temayı siyahlaştırıyor. Bakın gördünüz mü? Şu anda çok daha canlı bir renk oldu. Ve bunu saat olarak da ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz saatte açılıyor. Always on Display'imiz var. Geçenkini de gösterdim. Yine göstereyim. Birçok arayüzümüz mevcut. Korkmayın, buralar Çince yazmıyor. Ben de İngilizce şu anda. Evet, Screen Refresh Rate. Gördüğünüz gibi burada altmış hertz var. doksan hertz var. Screen Refresh Rate. Bakın şu anda doksan oldu. Daha yeni alt şeydi. yüz yirmideydim ben. altmış, doksan ve Flame Lab'a giriyoruz. Laboratory. yüz yirmi hertz. Zaten ben yüz yirmi hertz'de kullanıyordum. Bakın ekranı yüz yirmi hertz'e aldık. Ekranımız muazzam arkadaşlar. Ekran testimizde de görürsünüz umarım bunu. Evet. yüz yirmi hertz'de kullanıyoruz şu anda. Font boyutu. Fontumuzu da değiştirebiliyoruz ayrıca. Tam ekran yapmak için. Ekran parlaklığını koru. İşte kaldırınca ekran uyansın. Çift tıklamayla ekran uyansın. Otomatik döndürme. Evet. Ses kısmında özel bir şey yok. System Appearance. Ve temalarımız Wallpaper Changer. Wallpapers. Wallpaper'da farklılık var arkadaşlar. üç D wallpaper'lar gelmiş. Bakın bunlar var. Evet. Mesela şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum ama paralaks bir görüntü oluşuyor arkadaşlar. üç boyutlu gerçekten. Güzel, estetik bir görüntü oluşturmuşlar. Diğer fotoğraflarda da keza böyle.
Evet. Şu anki kullandığım sabitleyici de maalesef telefonun ekranını göremiyorum. O yüzden telefon kaçmasın diye bazen yukarı bakmam gerekiyor. Evet, bunu da geçtik. Font görüyorsunuz. Fontlar değişiyor işte. Çok elzem bir şey değil. Bir sürü tema var, binlerce. Ondan sonra evet. Nelerimiz var? Navigasyon var. Android navigasyon barı. Bakın. Evet. Yani bu şey işte. Elle sezgisel kullanmak. Android navigasyon barı ve klasik navigasyon. Ben en bekçiyim. Yani şu anda zaten Android onun, Android on birin esas şeyi bu. Alttaki bar. Meizu'da senelerdir var. Keza diğerleri de iyi ya. Gestureler de güzel. Burada işte kısa yol gestureler var yine. Evet, double press power button. Geçelim burayı. Security'de nelerimiz var? Chat. Evet. Animasyonlarımız gelmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. bir, iki, üç. Tekrar bakalım. Evet, root'umuz var gördüğünüz gibi ayarlar kısmında. Root'umuzu aldık zaten. App Notification. Bu ayarlar da güzel. Yani Show L T E, Power Ring. Bakın. Power Ring'i size göstermek istiyorum. Umarım kaçırmam. Arkadaşlar görüyorsunuz. Tıkladım, kayboldu bakın. Tıkladım, açıldı. Gerçekten çok kullanışlı olmuş. Çok da estetik duruyor zaten. İsterseniz yanında yüzdeyi de açabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben kendim kapattım yüzdesini. Bakın battery percentage diyor. Display dersem gözüktü, gördünüz mü? Do not show dedim. Kapattı. Zaten yani bir çemberin çeyreğini bildiğimiz için aşağı yukarı tahmin ederiz ne kadar da olduğunu. Bakın Power Ring kapattık. Power Ring açtık. Display dedik. Yani size size kalmış. İsterseniz buradaki tüm ayarları kapatırsınız. Bomboş kalır orası da. Evet. Saati kapat. Yani hepsini kapatabilirsiniz arkadaşlar. Show headphone. Yani kulaklık takıldığında göstersin. Show L T E falan. Ben beğeniyorum yani, dursun. Network Speed'i de merak ediyorum zaten. Evet. Bu kısmı da geçtik. Apps Notification.
Tamam. Bu kısmı Meizu kullananlar bilir zaten. Buradaki bence en iyi özellik her şeyi birden silebilme. Çoklu program silecekseniz hepsini birlikte silebiliyorsunuz. Security, yüz tanıma, App Pin. Evet. Burada bir şey yok arkadaşlar. Digital Wellbeing var. Cihazın ne, ne zamandan beri çalıştığını görüyorsunuz işte. Game video falan filan. Location, Apps. Yani cihaz hakkında söylemem gereken bir şey de cihazımız Çin ROM'u, Çin sürümü. Zaten global modeli yok. Ancak Android'in yani Google'ın tüm servisleri içerisinde yüklü olarak geliyor arkadaşlar. Yani Meizu bunları tamamen gömmüş. Bunları da şeyden göstereyim yine size. Bu da önemli bir nokta. Evet, burada üç D fotosun görüntüsünü almışım. Arkadaşlar görüyorsunuz Google Play servisler yüklü geliyor. Keza bakın burada Google Basic Service diyor. İşte Google servislerine, uygulamalarına ihtiyacınız varsa bunu açın diyor. Zaten bu açılı geliyor da. Sonra aşağıda yine Google sekmesi var. Kendi ayarlarının erişebilirlik kısmında bu var. Evet, bu Screen Refresh Rate. Daha sonra yine bazı yerlerde yine Google uygulamalarıyla alakalı yerler vardı. Tekrar bakıyorum. Evet bakın. Cihazın kendi yazılımının bu hani lisanslar var ya okuduğumuz legal bilgiler. Google Legal ve Google Play System Update lisansları burada var arkadaşlar. Evet, Android on birimiz var. bir Kasım iki bin yirmi güncellemesine sahip Android güvenlik güncellememiz. Burada da yine Google Backup Restore'yi görüyorsunuz. Yani ben e, ilk başta Google servislerini yüklemeyi denedim. Google servislerini yükletmedi. Yani çünkü yüklü olduğu için yüklemeyi başaramadım. Sadece Play Store'u indirdim. Onu da indirdiğimde işte Play Store var, güncellemek ister misiniz dedi. Yani onu da uygulamanın ikonunu gizlemişler. Uygulamalar kısmında gözüküyor ama şeyde yok. O yüzden bir kere Play Store'u indiriyorsunuz. Daha sonra hiçbir şey karışmıyorsunuz. Yani WhatsApp olsun, Facebook olsun her şey çok stabil çalışıyor. Yukarıdan bildirim cevaplayabiliyorsunuz. O konuda hiçbir sıkıntısı yok. Daha sonra gelecek olursak batarya kısmımız var. Power Usage Details. yüz yirmi hertz'de kullanıyorum şu anda. Ekran testimizden sonra normale geçeriz. Özür dilerim arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet. Görüyorsunuz burada game modumuz var. Oyun modumuz.
Evet. Yanlış dokunmaları kapat diyor mesela. Bunların hepsini ben tıklıyorum tabii ki de. İsterseniz aramayı bile kapatabiliyorsunuz. Oyundayken aramayı bile kapatabiliyorsunuz. Aramalar cevaplanmıyor. Wireless ters şarj, yani kablosuz şarjımız var. Başka bir cihazı da kendisi ters şarj edebiliyor. Bu da çok güzel bir özellik. Evet, avuç içiyle aramayı reddetme var. Evet, görüyorsunuz Google Basic Service falan filan. Flame Laboratory. Geldik oraya zaten. Buraya da geldik. Account diyor. Evet. Storage. Görüyorsunuz burada yine Google'la alakalı. Sistem diyor. Evet. Root aldığımız için şu anda bunu yapamıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Ben size mühim özelliklerini gösterdim. Zaten bunları biliyorsunuz artık. Bu kısımları. Seçiyorsunuz bir şeyi. Giriyor. G P S'ten falan bahsedeceğim size. G P S bayağı başarılı. Evet. Şimdi video kısmına geliyoruz. Evet. İlk önce hız testimizi bir daha deneyelim. Bizimkiler inşallah bir şey seyretmiyordur İnternetten. Network Speed Up. Son kez deniyorum bunu. Nasip. Evet, bizimkiler bir şeyler seyrediyor arkadaşlar. Normalde iki nokta yediye kadar çıkmıştım. Şimdi bizimkilere de diyemem yani. Kapatın diye. Evet, bunu kapattık. Bunu kapattık. Tekrar girelim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi sıfır nokta yedi alıyorduk. sıfır nokta beşlere kadar düştü. Şu anda sanırım, e, mobil veride de bir şey var. Yoğunluk var.
Böyle denemelerin işte bazen aksilikleri çıkar her zaman. Ama ben kullandığımda gayet iyiydi. Şu anda sanırım hatlar dolu. Evet, video kısmına geliyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Şöyle. Sonra full screen. Evet arkadaşlar. Ekran testimiz de bu. Ekranı gerçekten çok detaylı. Muazzam bir ekran var. Yani tabii ki de ben iki K bir ekran olmasını çok isterdim. Ama renk canlılığı, kontrastı, doygunluğu harika. Zaten H D R on, H D R Plus ve H L G desteğimiz var. Ekranımızda da, cihazımızda da. Çok güzel bir cihaz arkadaşlar. Ekranı benim kullandığım cihazlar arasındaki en iyi ekran. Yine ben bakıyorum cihazı odaklayabildim mi diye. Umarım iyi görüyorsunuzdur. Daha bahsetmem gereken, şu anda unuttuğum birçok özellik var arkadaşlar. Yani cihazda çok fazla özellik var maşallah. Kamerada mesela, kamera kısmını atladım. Evet, size kameradan bahsedecektim. Bu ekran testimizi geçelim. Kamera kısmını tekrar size bir anlatayım. Düzenli bir şekilde arayüzü bir görün. Sonra kapatalım. Ses kısmı ayrı bir video olacak. Bu kadar bütçe ayırabilseydim kesinlikle almak isteyeceğim bir cihazdı. Yani Mi on Pro mu deseniz, Meizu on yedi Pro mu? Ben Meizu on yedi Pro'dan yana tercih kullanırdım. OnePlus sekiz Pro mu, Meizu on yedi Pro mu deseniz yine Meizu on yedi Pro'dan tercih kullanırdım. Çünkü Google servisleri de yüklü olduğu için hiçbir sıkıntı yok. Yani tamamen sadece Play Store'u bir kere indiriyorsunuz. Servislerin hiçbirisini yüklemenize gerek yok. Hepsi içerisinde dahil olarak gömülü. Zaten Google desteklediği için lisansları eklemişler. Normalde Çin ROM'larında Google lisans bilgileri olmaz arkadaşlar. Play Store lisans bilgileri olmaz. Keza root'ta da Türkçe olabiliyor. Evet, şimdi gelelim tekrar kamera ayarlarımıza. Super Night'ımız var. Her zaman bildiğiniz gibi. Şimdi normalde size şey olarak göstermem lazım. Ama maalesef şöyle yapalım yine.
sıfır beş x yani ultra geniş açı, bir x, üç x. Evet. Daha sonra tekrar çekiyoruz. Burada arkadaşlar neyimiz var? Tripodlu optimizasyonumuz var. Yani tripod destekli Super Night'ımız var. Bu yani tripodunuz varsa kesinlikle deneyin. Harika fotoğraflar ortaya çıkıyor. Evet, Best Focusing Distance. Yani portre modumuz işte. Evet. Save with this direction up diyor. Evet. Bunu da gördünüz. Burada da yine ultra geniş açı bir x, üç x'imiz var. H D R'miz açık. Buradan yine sahne modları seçebiliyoruz. Farklı farklı renkler falan filan. Gördüğünüz gibi neyle çekiyoruz? on altı T H ile çekiyoruz. Yani çektiğimiz şey ekranı göstermediği için sıkıntı yaşıyorum video çekmekte. Umarım kaydetmiştir. Beni de rezil etmez. Evet. Tekrar şöyle koyalım. Video kısmımızda arkadaşlar bakın dört K altmış F P S'de optimizasyonumuz açık. Video stabilizasyonumuz açık. Tekrar ultra genişe geçiyorum. Yine açık. Görüyorsunuz yine dört K altmış F P S. Gayet güzel arkadaşlar. Yani yapmış. Yani ultra genişte de normal ana kameramızda da dört K altmış F P S'de video stabilizasyonu destekliyor. Şu anda güncel çıkmış cihazlarda bile ultra genişinde dört K altmış F P S olmayan veya olup da e, video stabilizasyonu desteklemeyen birçok cihaz var. Ama bu cihaz öyle değil. Gece görüşümüzü zaten hatırlıyorsunuzdur. Evet. Ondan sonra arkadaşlar bu bir nevi iPad Pro'daki LiDAR tarayıcı. Yani kızılötesiyle belirli bir seviye algılıyor. Tarayabiliyor. Daha sonra bakalım. Backlight Selfie. H D R Selfie arkadaşlar. Örneğin arkadan güneş geliyor. Siz de tam güneşin güneşi arkanıza aldınız. Bununla selfie çektiğinizde çok iyi görüntüler elde edebiliyorsunuz. Gerçekten de. M Pro. Burada görüyorsunuz. Pro modda üç lensimizi de kullanabiliyoruz. Ultra geniş. Ultra geniş olduğunu da göstereyim tekrar. Örneğin böyle. Evet böyle. Böyle. Evet yetmiş sekiz milimetre telefoto. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunların hepsine geçebiliyor. Telefotoda değil tabii ki. Ana, ana kamerada duracağım ben şimdi. Ondan sonra altmış dört megapiksellik moda geçebiliyoruz. I S O'muz e, değil, enstantanemiz bir bölü sekiz binden yirmi saniyeye kadar çıkıyor. I S O'muz elliden üç bin iki yüze kadar çıkıyor. İşte white balance'ımız falan var. Ondan sonra video kısmında yine söylemeyi unuttum. Arkadaşlar bakın.
Portre video modumuz var. Yani bu Huawei'lerde vardı ya. İşte e, her tarafı blurlaştırıyor. Sadece adamı çekiyor portre olarak. Kamerayı kapatma diyor. Tamam, kapatmıyorsun. Ayıp ettin. İşte port-, portre olarak çekebiliyor arkadaşlar. Evet, böyle. Kamera modlarımız da bunlar. Yani videoda portre modunun gelmesi benim gerçekten çok özendiğim bir özellik. Huawei'de olsun. Gerçekten çok güzel. Daha başka yine anlatmam gerekip de unuttuğum şeyler var. Maalesef ki. Diğer videolara saklayalım onları da. Cihaz harika arkadaşlar. Mükemmel. Ha, tasarımından da birazcık yine ring halkayı gösterdik size. Ama yine bakalım. Bakın. Çok kaliteli bir metal kasası var. Arka taraf seramik arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu modelde Meizu on yedi Pro'nun Meizu on yedi ile arasındaki büyük farklardan birisi de bu. Ee, Meizu on yedide arka taraf cam. on yedi Pro'dakilerin tüm modeller seramik. Bir tanesi özel bir seramik. Hishio Funk diye bir şirketle anlaşılmış. Ayrı bir porselen seramiği kullanılmış. Ve de e, üç boyutlu tasarım olduğu için, yani buralardan kurvatürlü olduğu için çerçevemiz çok daha ince duruyor. Cihazımız çok daha estetik duruyor. Ayrıca kılıfımız arkadaşlar estetik amaçlı, yani koruyucu bir kılıftan daha çok estetik amaçlı üretilmiş bir kılıf. Yani bu yüzden cihazımız gerçekten bu kılıfla çok şık duruyor. Yani ben buna kesinlikle katılıyorum. Ama korur mu? Bence korumaz. Yani estetikliğini göstermek isteyen insanlar için bu kılıf ideal. Ama şu açıdan da bakarsak AliExpress'ten veya başka sitelerden koruyucu dayanıklı poliüretan kılıflar, işte farklı kılıflar, rubber kılıflar falan bulabilirsiniz. Ama yani kristal bir kılıfı, bu şekilde bir tasarımı bulamazsınız. Çünkü cihazlara standart, özellikle Çinli markalara standart tasarımlar üretiliyor. Yani Spigen aradığınızda bu cihazı bulamazsınız. Ama yani böyle bir estetik kılıfın kutudan çıkması daha iyi. Çünkü bunu aradığınız zaman mağazadan veya internet sitelerinden alamazsınız. Ama dayanıklı bir kılıfı, poliüretan bir kılıfı, her tarafını kaplayan bir kılıfı, üç yüz altmış bir cover'ı internet sitelerinden bulabilirsiniz. O yüzden avantaj olarak da görülebilir, dezavantaj olarak da görülebilir. Cihaz güzel bir cihaz. Ee, seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım video güzel çekilmiştir. Yani bu videolar için çok uğraşıyorum. Zaten şu anda elimde sınırlı ekipman var. Yani destekleriniz benim için çok önemli. Videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız, bildirimleri açarsanız, paylaşırsanız çok sevinirim. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Ben mümkün olduğunca size vakit ayırmak, bu ürünlere vakit ayırmak ve sizi bilgilendirmekten zevk duyuyorum. Umarım siz de bana destek olursunuz. Allah'ımıza emanet olun. Herkese kolay gelsin. Hayırlı günler.